Daha pandeminin yaralarını saramadık. Enflasyon aldı başını gitti. Bir kirazın kilosu yüz elli T L olmuş. İşsizlik had safhada. Böyle bir dönemde geleceğin kaygısı da cabası. Okuyorum ama iş bulamayacağım, bulsam da çalıştığımın karşılığını alamayacağım diye düşünen gençlerle dolu ülkemiz. Hatta sırf bu yüzden istedikleri meslekleri değil, onlara para kazandıracak meslekleri tercih ediyorlar. Ve bu gençler kendilerine sürekli yeni iş kapısı bulmaya çalışıyorlar. Bunun için de en uygun yer sosyal medya platformları. Ama tüm platformlar parsellendi. Fark yaratmak için para getirecek bir şey yapmak lazım. O zaman sıkı dur. Şimdi sana para kazanmanın yeni bir yolunu anlatacağım. Herkese göre değil. Kimine göre cesaret, kimine göre ayıp. Ama herkes için de biraz çaresizlik. İzledikçe düşün ve karar ver. Sana göre mi, değil mi? ODTÜ'den mezun olan iki kişinin odtüFans adlı site açmasıyla yer yerinden oynadı. Bu sitenin OnlyFans benzeri olduğu düşünüldü. Çünkü bu iki genç kız, kadın bedeni politik değildir, bedene özgürlük diyerek çıplak fotoğraflarını paylaştılar. Yüksek lisans eğitimleri için bağış yapılmasını istediler. İsteselerdi OnlyFans hesabı da açabilirlerdi. Ama kitlelere adlarını duyurmak için odtüFans adında bir platform kurdular. Yaptıkları şey bir kelime oyunuydu. Asıl amaçları fotoğraflar açıldığında sanıldığı gibi cinselliğin ön planda olmadığını göstermekti. Ama umdukları gibi olmadı. Çünkü OnlyFans'in seks işçileriyle ilişkilendirilmesi de bu duruma tuz biber olmuştu. Çoğunluk asıl onları kadın bedenini metalaştırmakla suçladı. Çünkü bu platformda annesiyle müstehcen videolar çeken mi dersiniz, kocasıyla seks hayatlarını renklendiren polis memuru mu? Cardi B bile buradan parayı götürüyor. Bu ne rağbet arkadaş diyorsanız hemen cevabını söyleyelim. Çünkü OnlyFans'te herkes hızla paraya ulaşma arzusuna yenik düşüyor. Böyle bir durumda da bedenlerini bir ürün olarak pazarlamaktan çekinmiyor. Peki ne bu OnlyFans? Şu anda yüz otuz milyon abonesi olan ve dijital içerik üretilen bir platform. Abonelik sistemiyle çalışıyor. Bir kişiye abone oluyorsunuz, o kişinin içeriklerine hızla ulaşıyorsunuz. Bunun için de belli bir para ödüyorsunuz. Tabi bazı hesaplar ücretsiz içerikler de paylaşıyor. Ancak bu oldukça kısıtlı. V I P olup devamını görmek istemez misin diyerek abone olmanız isteniyor. Abone olduktan sonra videoya göre ödeme yapıyorsunuz. Özel istekleriniz varsa bunun da ayrı ücretlendirmesi oluyor. Bazen de canlı yayınlar yaparak bağış topluyorsunuz. on saniyelik twerk videonuzda on dolar kazanabiliyorsunuz. İşte tüm bunlar OnlyFans'in sokağa çıkma yasağında işsiz kalanların gelir kapısı olmasını sağladı. Hepsinin ortak paydası aynı. İşsizlik, daha rahat ve refah bir yaşam. Özellikle Amouranth adlı Twitch kullanıcısı OnlyFans'ten otuz üç milyon yedi yüz altmış bin iki yüz yetmiş iki dolar kazandığını açıkladığında işsizlikle mücadele eden ekmek kapısını bulmuş oldu. Tabi her koyun kendi bacağından asılır. Buna bir lafımız yok. Ama burası bir kazanç kapısı. Firmalar da bunun farkında. Peki neden burası tercih ediliyor? Sonuçta Instagram'da birçok insan bikinisiyle, iç çamaşırıyla seksi pozlar veriyor.
Takipçisi arttıkça paraları götürüyor. Ancak bu artık eskide kaldı. Facebook, Instagram gibi platformlar artık OnlyFans sitesine üye kazandırmak için bir araç haline geldi. Nedenini anlamak zor değil. Cinselliğin sınırsız bir şekilde göz önünde olması sayesinde. Bilindiği üzere ahlak bekçisi olan olmayan herkes cinsel içeriklere bayılır. Bunu bilen şirketler de en çok ne satarsa onu destekler. Mesela Ekim iki bin on sekizde MyFreeCams adlı pornografik sitenin sahibi burada gelecek olduğunu fark etmiş. OnlyFans'in yüzde yetmiş beşinden fazlasını satın almış. Yıllardır porno sektöründe iş yapan insanlar nereden kar edeceğini biliyor tabii. Ayrıca porno sektörü ödül dağıtacak hale bile geldi. Dergiler, siteler, filmler derken herkes erotizmin sattığının farkında. Yani sorun sadece işsizlik mi yoksa bir yaşam savaşı mı? Bunun yanında sosyal statü kazanma derdi bile diyebiliriz buna. Nasıl mı? P N A S'te yayınlanan bir araştırmaya göre kadınların nerede daha fazla selfie çektiği analiz edilmiş. Buna göre ataerkil baskının çok fazla olduğu yerlerde kadınların seksi fotoğraflar çektiği sonucuna varılmış. Erkeklerin egemen olduğu yerde kadınlar cinsel nesne olarak görülüyor demek ki diye düşünmüşler. Buna göre analiz yaptıklarında ise bayağı farklı bir sonuç elde etmişler. Aslında konu erkek egemenliğinden ziyade ekonomik gelir eşitsizliğinin kadınları seksi pozlar çekmeye itmesiymiş. Hal böyle olunca neden OnlyFans'te cinselliğin ve pornografinin arttığını anlarsınız. Tabii neden daha çok kadınların tercih ettiğini de. İşsizliğin had safhada olduğu ve gelecek kaygısı taşıyanlar çareyi bu platformda içerik üretmekte buluyor. Bunu bir düşünmek lazım. E o zaman cinsellik sıradanlaşıyor mu yani? Mahremiyet dediğimiz şey kapitalizmin çarkında meta haline mi geliyor? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz yazın yorumlara. Ancak OnlyFans'in çıkış amacı porno değildi tabii. Kendi içeriğini üret ve kazan düşüncesiydi. Ama olay başka bir yere gitti. Pandemi de işin içine girince seks işçileri bu platformda para kazanmaya başladı. Baktı ki insanlar en çok onlar para kazanıyor. Ne olacak yüzümü göstermem çekerim videomu düşüncesiyle üye oldular. Hal böyle olunca fitness, sağlık, müzik videoları değil pornografik videolar rağbet görmeye başladı. E ekonomi kötü. Para kazanmak şart. Çalışma şartları ortada. Kolay yoldan nasıl para kazanırım diye düşünenlerin sayısı gün geçtikçe arttı. Bu platforma üye olanların bazıları çok para kazanmaya başladı. Gözü kızardı diye üç bin liraya gözlük alanlar falan çoğaldı. Ama fenomen olmak öyle kolay değil. Önce övdüğümüz sonra gömdüğümüz yüzlerce fenomen var. on beş on altı yaşında ünlü olan ve para kazanan birçok kişiden eser yok şimdi. Hatta çoğu şarkıcı falan oldu. Neden? Çünkü çağ tüketim çağı. Sizden daha iyisi varsa sizin yaptıklarınız eskiyor. Like manyağı olmuş biri için beğenilmediğini anlamak da psikolojik bir buhrana neden oluyor. Ancak bu platformda herkesin fenomen olma peşinde olmadığını da hatırlatalım. Paramı kazanırım, istediğimde kapatırım dükkanı giderim diye düşünenler var. Ama internette bir kere iz bıraktığımı vay halimize. Onları datalardan silmek gibi bir durum söz konusu değil. Üstelik görülmesinden korktuğunuz video ve fotoğraflarınız başkalarının eline geçmiş olabilir. Peki bu durumdan sadece kadınlar mı etkileniyor? Hayır. Çünkü sosyal medyada vücuduyla ön plana çıkan erkekler de var. Ve en önemlisi reşit olmayan gençler de burada. Çünkü yaş sınırı yok. Yetkililer hayır efendim var dese de B B C'de yayınlanan bir araştırma tam tersini söylüyor. on sekiz yaşından küçükler bu platforma başkalarının kimliğini kullanarak üye olabiliyorlarmış. Böyle bir açık varmış. Üstelik kaybolan çocukların yetişkin içeriklerde rol aldığı da tespit edilmiş. Esneklik arttıkça sınırlar kalkıyor yani. Gelen tepkilerden sonra OnlyFans'in Ekim ayında pornografik içeriklere sınır getireceği konuşuluyor. Bunun nedeni Mastercard'ın ödeme yapacağı kişilerin reşit olmasını istemesinden dolayı. Peki siz sadece bu platformda yer alanlar mı para kazanıyor sanıyorsunuz? Bu konuda ailelerin de ilginç bir tutumu olduğunu söyleyelim. yirmi yaşındaki Atelinda adlı kullanıcının ailesinden bazıları onun ne iş yaptığını biliyormuş ve onlara maddi yardımda bulunduğu için bu işi yapmasına ses çıkarmamışlar. E ülkemizde yirmi binin altında maaş alıyorsan fakirsin demektir. Para nereden geliyorsa o kadar iyi sonuçta. Tabi aynı zamanda bu insanlar cinselliği tabu olarak görenler. Ahlaktan bahsedenler belki de önce kendilerini sorgulamalılar. Peki neden daha çok kadınlar ön planda derseniz onu da söyleyelim. İngiliz Seks İşçileri Kolektifi'nin açıklamaları bu duruma farklı bir boyut getiriyor. Hayat pahalılığının artması nedeniyle kendilerinden seks işçiliği ile ilgili bilgi almak isteyen binlerce kadın varmış mesela. Herkesin kendi tercihi. Ama ya içine düşülen psikolojik durumu ne yapacağız? Parayı verince karşı taraf kendinde her şeyi söyleyecek hakkı görüyor. Aşağılık cümleler kuranlar mı, uçuk fantaziler isteyenler mi dersiniz? Eğer isminizi ve fotoğraflarınızı saklamıyorsanız sizi yolda gördüğünde taciz ve tehdit edenler mi? Sonuçta parayı peşin ödeyince abonenin isteklerine karşı gelemiyorsun. Mesajlara yanıt vermezsen takipçi kaybediyorsun. Paralar da dolarla ödenince her şeye eyvallah demek zorunda kalıyorsun. Tabi buradaki her kadını seks işçisi, hayat kadını olarak yaftalamak yanlış. Burada para karşılığı seks yapmak gibi bir durum yok. Ama ne yazık ki öyle olmasını arzulayan erk egemen bir topluluk var. Bir de içinde kimseye anlatamadığı fantazilerini burada açığa çıkaran bir kesim var. Mesela post bıyıklı, elinde tesbih olan bir adam kendisine kadın gibi davranılmasını isteyebiliyor. Kısa sürede para kazanmak varken üniversite okuyup kendini heba etmek istemeyen gençlerle dolu ülkemiz. İşte tam da bu nedenle OnlyFans'te para kazanmak cazip geliyor. Bu durumda insanları bu sahte hayatlara sürükleyen sisteme mi küfredelim, yoksa bugün de başımıza bir şey gelmedi diye halimize mi şükredelim? Ne düşünürsek düşünelim, Cesur Yeni Dünya kitabındaki gibi hazcılığın teknoloji geliştikçe nasıl da içimizi boşalttığını çok iyi anlayalım.